Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sevgili gençler, özellikle de sizlerle beraber on tane bilim kurgu film önerisinde bulunacağım. Şimdiden iyi seyirler. I Am Legend. iki bin sekiz yılında yapılmış olan bir film. Will Smith'in gerçekten çok güzel oyuncunun ortaya sergilediği filmlerden bir tanesi. Senaryo açısından bakıldığında aslında dünyada üç tane konu çok işlenir. İnsanlığı birleştiren birisi virüsle enfekte olmuş bir dünya, göktaşı üstüne gelen bir dünya ya da işte uzaylıların istila ettiği bir dünyada insanlık birleşir. Buradaki konu bir virüs alıyor ve günümüze de çok uygun. Aslında birkaç defa senaryo çekilmiş olan bu filmde özellikle de bir bilim insanı, yani virüse karşı çalışma yaparken direnç kazanmış bir bilim insanının New York'ta tek başına kalması ve dünyada artık kimseyle bağ kuramaması ama sürekli bu virüsle enfekte olmuş olan ve geceleri bir zombiye dönüşen insanlarla mücadelesiyle birlikte aynı zamanda bilimsel çalışmalarıyla virüse karşı ilaç üretmeye çalışan bir bilim insanını ve dünyada başka kimse var mı diye de belli zamanlarda da iletişim kurmaya çalışan bir bilim insanını canlandırıyor. Doktor Robert aslında burada New York sokaklarında tek başına kalmış, bütün bu çalışmaları yaparken bir şey vurgulanıyor filmde aslında. Belki de günümüzde de bazı değerler açısından bakıldığında New York sokakları, hani Manhattan özellikle de büyük binaların ve beton yığınlarının olduğu bir yerde aslında doğanın yeniden yaşamının güncellemesini ve insanoğlunun bozduğu dünyanın tekrar normale döndüğünü gösteren güzel de vurgular var aslında filmde. Burada çevreye duyarlılık, hassasiyet, bazı türlerin yok oluşunu da burada insanoğlunun dünyadan çekilince Manhattan sokaklarında beşinci caddede bile aslanların, geyiklerin dolandığını görebiliyorsunuz. Müthiş bir film. Herkese tavsiye ederim. Bugün virüsle mücadele veren dünyanın bir pandemi döneminde izlenebilecek müthiş filmlerden bir tanesi. Evet, yine bir film I, Robot. Yine Will Smith'e ait. Gerçekten bazı oyunculara bilim kurgu gerçekten yakışıyor. Will Smith de bu oyunculardan bir tanesi. I, Robot isminin bile konulmasını bazen şey yaparlar. Robotlara karşı güvensizliği de ortaya konan. I am Robot'tan o M fiili de kaldırarak I, Robot olarak da söylenen. Gerçekten konusu itibariyle de yıllar önce izlemiş olduğum müthiş bir film. Ee, belki de insanoğlunun gelişen teknoloji ve bilimle birlikte yapay zeka ve yapay zekaya karşı nasıl tedbir alması gerekir ve nasıl bir dünyaya gidişimizi çok güzel ortaya koyan bir film. Ve onu da vurgularken aslında filmin özünde şu var. Asimov çok bilim kurguda çok ileri ve bilimde çok ileri ve bilim kurguda çok nam yapmış olan ünlü bir bilim insanı. Kendisinin üç robot yasasından bahsedilir biliyorsunuz. üç robot yasasına daha sonra bir sıfırıncı yasayı ekliyor. Aslında filmin konusu da bu sıfırıncı yasayla birlikte başlıyor. Spoiler vermek istemiyorum ama çok önemli bir şey bu sıfırıncı yasa. Aslında buradaki filmin ana konusundaki ilk önce neden başladı, nasıl başladı denecek olayların insanlığa zarar ve insanlığın görebileceği zarar bu sıfırıncı yasayla çok örtüşüyor.
Lütfen bu filmi sakın kaçırmayın. Bilim kurgunun mükemmelliği ve robotlara ve makinelere güvenmeyen bir insanın aslında teknolojiye bilme ve yapay zekaya, robotlara güvenmemek değil, ölçülü ve tedbirli olup kontrollü bir şekilde makinelerin e, kontrolsüz öğrenene değil, kontrollü öğrenenlerle beraber kontrol edilerek geleceği tasarlamanın gerekliliğini unutmamak lazım. Film mükemmel, tavsiye ederim. Yarının Sınırında iki bin on dört yapımı film. Yine bilim kurguda gerçekten güzel eserlere imza atmış. Tom Cruise'un bir başrolünü oynadığı film. Yarının Sınırında aslında bir nevi zamanda da bazı geçişlerin olabileceğini, zaman yolculuğunu kısmi olarak işleyen bir filmdir. Yarının Sınırında filmi uzaylılar tarafından biraz bahsettiğim gibi, yani insanlığı birleştiren şeylerden bir tanesi de dünyayı uzaylı istilası. Aslında dünyayı istilaya gelmiş olan başka bir galaksiden veya başka bir gezegenden gelmiş uzaylılara karşı bir mücadele var. Ama karşı tarafla olan bu mücadele ve savaşta sürekli yenilgiler alan bir insanoğlu var ve bu yenilgilerin neden alındığı konusunda bazı bilgilere sahip olmuş olan bazı bilim insanları ve bazı insanlar var. Burada meğersem baktığımızda zamanda belli zamanlarda geçiş yapabilen özelliklere veya kabiliyete sahip bir uzaylıların karşısında bazı hadiselerde bu özelliğe sahip olup belli zaman akışlarıyla geriye tetiklemelerle geriye gidebilen kabiliyetlere sahip olan kişi veya kişilerin seçimlerini geriye giderek nasıl değiştirerek nasıl bir sonuçlar elde edebileceğini gösteren, aslında belki de günlük yaşamımıza seçimlerimizin ne kadar kıymetli olduğunu ve seçimlerimizi çok dikkatli yaptığımızda tekrar şans verildiğinde aslında nasıl her şeyi mükemmele getirebileceğimiz gibi seçimlerimizi düzgün yaparsak yanlış yapmayacağımız veya en az hatalarla bir dünya ve bir yaşam oluşturabileceğimizi vurgulayan güzel mesajlar olan film. Mükemmel bilim kurgu tadında mükemmel film, tavsiye ederim. Avatar. Avatar için tabii iki bin dokuz yılında çıkmış olan bir film. Ee, aslında ilk zamanlarda çok eleştirilere, işte efendim bir animasyon mu değil mi gibi eleştirilere neden olsa da Avatar almış olduğu ödüllerle ve kendisinin ilk defa kullandığı birçok teknikle beraber Avatar tarihte yerini almıştır ve şimdi biz merakla ikisini, hatta üçünü bekliyoruz inşallah. Böylesine mükemmel bir film. Mutlaka tavsiye ederim. Filmin aslında önemli olan kısmı şu. Bir, bulunduğumuz gezegen ve bulunduğumuz güneş sistemi ve bu güneş sisteminin dışında başka güneş sistemleri ki orada yaklaşık dört ışık yılı, beş ışık yılı ötedeki bir gezegene gidiliyor ve o gezegendeki doğal yaşam ve oradaki birbiriyle iç içe geçmiş olan muhteşem bir hayvan, bitki ve insan veya formundaki yaşam formlarının birbiriyle iç içe geçmiş bir gezegende maalesef bu dünyada hala Her zaman gücün ve paranın peşinde koşan insanoğlunun o gezegende belki bin altı yüzlerde Amerika kıtasına giden, bin beş yüzlerde ve bin altı yüzlerdeki Amerika kıtasını keşfeden insanoğlunun yapmaya çalıştıklarını veya yaptıklarını ve maalesef tarihe kara bir leke olarak yaptıklarını sanki o gezegende aynen birebir yaşıyormuşuz gibi izleyebileceğiniz muhteşem bilim kurgu tadında bir film. Star Wars benim belki de çocukluğumla, gençliğimle birlikte başlayan önemli serilerden bir tanesi. Star Wars'un üç değişik serisi çekildi ama her bir serisinde ayrı bir heyecan yaşadığımız türde ve Amerika'da da bildiğim kadarıyla korunması gereken kültürel eserlerden birisi olarak seçilmişti. Star Wars'un karakteri ve bilim kurgu yönüyle beraber aslında insanlığın her zaman tarih boyunca var olan iyi, kötünün, güzel, çirkinin ve işte doğru, yanlışı gibi her zaman insanoğlunun tarih boyunca yaşadığı şeyleri orada bir e, güçten bahsedilir. Karanlık taraf ve aydınlık taraftan bahsedilir. Ve burada da insanlığı yine aydınlık tarafta olmanın evrene ve bütün galaksilere ne kadar hükmederse hükmetsin, insanın karanlık tarafa veya aydınlık tarafta olabilmesini ve aydınlık tarafı seçmenin ne kadar önemli olduğunu ortaya koyan ama görsel şovlarıyla, senaryosuyla beraber bulunduğumuz dünya ve gezegenin ötesinde büyük bir sonsuz evren üzerinde muhteşem senaryoların oluşturması ve yine insanı ele alarak insanı ön plana çıkartması, evrenin merkezinde yine mükemmel olan insan gibi muhteşem bir organizma ve onun muhteşem bir organı olan beyni ortaya atan çok sayıdaki özellikle de senaryolar açısından e, muhteşem bütün serileriyle beraber rekorlara imza atmış. Dediğim gibi tarihi eser olarak da ortaya geçmiş. Her bir serisini ayrıca izleyebileceğiniz, önerebileceğim güzel bir film. Interstellar, Yıldızlar Arası iki bin on dört yılında çıkmış ve birçok konu ve gündem ve başlık oluşturmuş. YouTube'da veya bütün sosyal medyalarda her zaman tartışılan, konuşulan filmlerden bir tanesi olmuştu. Benim de çok severek izlediğim, bu on film içerisinde de önemli altını çizecek filmlerden birisi olduğunu inanıyorum. Yine burada önemli konulardan bir tanesi, dünya yok oluyor, ne yapacağız? Dolayısıyla dünyadaki ekolojik dengenin bozulması, dünyadaki yaşam şartlarının ve bu bozulan şartlar nedeniyle yaşanmayacak hale gelişi, artık başka dünyalar arayışına girmiş olan insanoğlunun geçmişten değil gelecekten yardım alarak kurtuluşunu ortaya koyan, zamanda yolculuğa vurgu yapan ama aslında birçok bilimsel konu işleyen çok iyi bir senaryo. Bir şey daha var. İkizler paradoksunu da burada görebilirsiniz. Daha sonra yüz yirmi yaşında çocuğunu görmüş bir astronotu gördüğümüzde de ilginç sahnelerle karşılaşıyorsunuz. Tavsiye ettiğim ve çok severek izlediğim filmlerden bir tanesi. İyi seyirler.
Inception. Yönetmenini söyleyince herkesin belki de durabileceği Christopher Nolan. Nolan filmleri ilk defa gerçekten beyin yakar, kafa yedirir, insanı saç baş yoldurur cinstendir. Son Tenet'te dahil olmak üzere onu önermedim şu anda ama hakikaten izlenecek filmlerden ama sonra birkaç defa izlemek zorunda kalabilirsiniz. Inception, Christopher Nolan'ın klasiklerinden bir tanesi. Aslında buradaki yapılmaya çalışılan e, gerçeklikle rüyanın veya rüyayla gerçek arasındaki vurguyu ortaya koymaya çalışan filmlerden bir tane. Ben çok severim ve rüyaları çok işleyen film de senaryoda yoktur. Nolan'ı farklı kılan da bu zaten. Burada da rüyalarla gerçek arasındaki farkı aslında düşündüğümüz zaman nasıl anlayacağıza varıncaya kadar birçok sorguyu ortaya koyan bir filmdir, bir senaryoya sahiptir. Filmin başrol oyuncusu <laughs> Leonardo DiCaprio bile bir öz eleştiride bulunuyor. Diyor ki filmi ben hiç anlamadım diyor. Kendisinin talihsiz kendisi için ama öz eleştirisi için kendisini kutluyoruz. Gerçekten ben kendisini kutluyorum. Çok öz eleştirel bir yaklaşım. Muhteşem bir itiraf. Filmin sonunda dediğim gibi çok ilginç iki sonuç var. Kimilerine göre rüyadayız, kimilerine göre gerçek hayattayız diye. Aslında filmin de anlatmak istediği bu. Rüyaların ne olduğu, rüyaların gerçeklikle farkı nedir? Yani bir insanın beş duyusunu, dokunmasını, koku almasını, görmesini, işitmesini, bütün beş duyusunu ve dokunma duyularını kaybettiğinde bir insan yaşar mı yoksa yaşamaz mı? İzlenmesi gereken filmler listesine boşuna girmeyen bir film. Nolan klasiklerinden bir tanesi. Tekrar spoiler fazla vermeyeyim. İnsanı gerçekliği sorgulatan, insanı biraz böyle sallayan, tekrar reset atan filmlerden bir tanesi. Azınlık Raporu. iki bin iki yılına ait bayağı eski bir film. Bu da Steven Spielberg'in ki birçok bilim kurgu ve korku filmlerinde gerçekten kendisi takdir edilen ve dünyada adını ortaya koymuş büyük yönetmenlerden bir tanesi. Ben Azınlık Raporu'nda geçmişten beri yorumlar veya filmden ne anladınız veya ne yapacaksınız diye sorulduğu zaman filmde bir gerçek var. Filmin gelecekte bir suçun daha önceden tespit edilip ve daha önceden anlaşılması ve o suçun önlenmesine yönelik tedbirlerin bilimsel altyapısıyla beraber zihinsel bütün kurgularını ortaya koyan, gelecekte daha az suç işlenebileceğini ama insanların da bazı özelinin de ifşa edilebileceği gibi bir paradoksu da işleyen aslında film. Filmin özünde e, gelecekte kullanacak birçok teknoloji, iki bin iki yılında gelecekte kullanılan V R görüntüler dahil olmak üzere birçok görsel efektleriyle, muhteşem görüntülerle e, gelecekte keşfedilmesi gereken, bilim kurgunun da belki en önemli amaçlarından birisi olan e, gelecekte bulunması gereken, araştırılması gereken birçok konuyu da ele almış filmdir. Söylediğim gibi filmin bilim kurgu filmleri aslında birçok konuyu ele alır ve daha sonra bilim insanları araştırmalarıyla onları gerçekleştirmeye çalışır. Nasıl Uzay bin dokuz yüz doksan dokuzda Kaptan Kirk'ün beni al diye, Atılgan diye, ışınla diye bir görüntülü cep telefonunu bizim için çok ilginç gelirdi. Onlar artık çok sıradan. Aslında azınlık raporundaki kullanılan birçok görsel efektler, V R görüntü dahil olmak üzere kullanılan tabletler ve dokunmatik ve sanal klavyeler dahil, Air Mouse veya Air klavyelere varıncaya kadar kullanılan birçok teknoloji bugün günümüzde gerçekleştirilmiş ve ona ilham kaynağı olmuştur. Bilim kurgunun da önemli amaçlarından birisi budur diye düşünüyorum. Terminator, James Cameron'un burada listeye giren ikinci filmi. Arnold Schwarzenegger aktör ve muhteşem bir oyunculuğu var. Sadece geliştirmiş olduğu vücuduyla değil, gerçekten güzel bir oyunculuk sergiliyor kendisi. otuz beş yıllık geçmişe, maziye sahip film. Film, insanoğlunun savaşan makineleri ve gelecekte ele geçirilmiş veya insanlıkla savaşan makineleri konu alıyor. Ama gelecekte yaşanan bu mücadelede makinelerle mücadeleyi veren, o mücadeleyi ortaya koymuş olan bir kişinin geçmişine gidip onu öldürmeye çalışan makinelerle, bu makinelerle daha sonraki serilerinde de göreceğimiz makineler geçip bu mücadeleyi veren kişiyi geçmişte öldürüp makinelerle mücadele etmesini engellemeye çalışırken, insanlık da geçmişe gidip bu kişiyi öldürmeye çalışan makinelerle mücadele etmek için yine geçmişe yolculuk yapıyorlar. Aslında ikisi de makineler geçmişe yolculuk yaparak kendisiyle mücadele eden insanı yok etmeye çalışırken, insanlar da geçmişte evet bu makinelerle mücadelenin başını çeken, önderliği çeken kişiyi öldürmeye, geçmişte öldürmeye çalışan makinelerle mücadele için geçmişe yolculuk yapıp Sarah, Sarah O'Connor ve onunla beraber bu mücadele yapıyor. Filmin çok spoiler vermeyeceğim ama tüm serileri muhteşem. Yine burada da serinin ileriye gittiğimiz zaman geleceğe dair birçok yeni gelişmelerin ve yeni bilimsel gelişmelerle birlikte teknolojik ürünlerin sergilendiği ve günümüzde de artık gerçek olduğu birçok senaryosunda da görebiliriz. Büyük Baba paradoksuna da sanki geçmişe gidip mücadele eden kişiyi öldürerek de paradoksunu değil ama zaman yolculuğunu, ama tırnak içerisinde olabilir mi olamaz mı diye düşündüğümüz zaman yolculuğunun ki şu anda bilimsel gerçeklik olan bir işleyen, doğrusal akan bir zamanda mücadelenin geçmişte verilerek gelecekte kazanılmaya çalışılan senaryo içeren bir film. Bakış açımı değiştirmiştir. İyi seyirler diliyorum. Çıkıyorum, beni alın. Bu telefon size bir şey hatırlattı mı? Bununla bile özelleşti artık. Evet, Matrix bin dokuz yüz doksan dokuz. Belki de film tarihinin de çok önemli filmlerinden bir tanesinden bahsediyoruz. Wachowski kardeşlerin ortaya koymuş olduğu, ilk zamanda inandırmak için bile bir, bir on dakikalık çekelim de sonra bir bakın diyerek başlanan ama sonradan dünyada izlenme rekorlarının veya birçok konudaki aldığı ödüllerin ötesinde gelişen felsefesinin bile kitaplara, filmlere veya videolara birçok şeyde konu olmuş olan, konuşulduğu zaman e, saatlerce konuşulabilecek bir film, bir numaraya oturabilecek bir film. Hiç de hiçbir zamanda yirmi yıldır hiçbir zaman bir numaradan düşmeyen bilim kurgu filmlerinden bir tanesi. bin dokuz yüz doksan dokuzda ikinci ve üçüncüsü de iki bin üç vizyona girmişti ve üç ve üç filminin de hepsinde apayrı özellikleriyle, replikleriyle, felsefesiyle muhteşem. Ödüllerinden çok saymama gerek yok ama hasılat rekorları kırmış, ödülleri almış bir film. Yalnız şunu e, filmi izlemeden önce bunun bir de Japon versiyonu vardır, Animatrix.
Matrix'i izleyerek o baş kısmı Matrix'e gelinceye kadar senaryonun başına, birinci serinin birincisinin başına gelecek kısmı bilirseniz filmi ilk izlemede çok daha rahat anlayabilirsiniz veya bir kısmını daha iyi anlayabilirsiniz. Aslında bu filmi bir iki, iki defa izlemeden anladım demek çok zor. Yani makinelerle insanların savaşı ve sonucunu bilirseniz ondan sonra bu filmin izlerseniz daha iyi anlayacaksınız. Animatrix'in o ilk bölümünden izlerseniz de olabilir. Baş taraftaki kırmızı hap ve mavi hapın seçiminden tutun, Ajan Smith'le Neo'nun son dövüş sahnelerindeki seçimlere bakıldığında aslında her zaman seçimlerle başlamış, seçimlerle biten, insanın seçiminin ne kadar kıymetli olduğunu gösteren senaryosuyla birçok felsefeye de atıfta bulunan bir film. Felsefi referanslar çok fazla var. Yani e, Morpheus Yunan mitolojisinde işte düşler tanrısı. Yine bir sahneyi hatırlatmak istiyorum. Bu önemli bir sahne. Filmin belki de önemli kısımlarından bir tanesi. Merovingian'a gidiyorlar ve orada e, bir felsefi konuşmalar, izahlar bulunuyor nedenliğini. Bu arada Merovingian'da bir program, onu da hatırlatırım. E, Matrix içerisinde birçok programdan bir tanesi. Matrix ve olayların nedenselliğini, kendisinin olduğunu birçok felsefik şeyler anlattıktan sonra Morpheus araya giriyor ve kendisine bir şey söylüyor. Bence filmde çok önemli bir kısımdır bu kısım. Filmin gerçek mottosudur diye. Her şey seçimle başlar der. Seçimin ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Merovingian ise cevabı çok ilginçtir. Seçim bir illüzyondur der. Aslında en can alıcı cümle, en can alıcı sahne de budur. Seçim bir illüzyondur derken daha sonraki tüm seçimlerin Neo dahil olmak üzere Matrix'in bir parçası olduğunu öğrendiğinizde Matrix'teki her seçimin bile bir illüzyon olduğu vurgusu film için çok daha da bence merak uyandıran kısmı. Bunları mutlaka çok detaylı bir şekilde yakalamaya çalışın diye özellikle de altını çiziyorum. Filmi yedi defa izledim dersem sakın şaşırmayın. Evet, filmi yedi defa izledim. Her bir izlediğimde de her bir sahnede çok farklı atıfların ve cümlelerin içerisinde her bir kelimenin bile seçilmiş olarak oraya yerleştirildiğini gördüm. İyi seyirler diliyorum. Matrix ve felsefesini anlarsanız bundan sonraki gelecekteki bilim ve teknolojiye bakışınız ve hayata bakışınız da değişeceğine inanıyorum. İyi seyirler. Bu filmlerden daha önce izlediğiniz film hangisi ve bu videodan sonra izleyeceğiniz film hangisi yorumlarda bekliyorum. Hiç gerçek olduğundan emin olduğunuz bir rüya gördünüz mü? Peki gerçeklerin rüya olmadığından emin misiniz? İyi seyirler.